Saçlarıma vurdu ayrılık ayları. Bir seni çok sevdim, bir de baharları. Saçlarıma vurdu ayrılık ayları. Bir seni çok sevdim, bir de baharları. Bir seni özledim, bir seni bekledim. Unuttum gidenleri, gidenler dönmüyor geri. Bir seni özledim, bir seni bekledim. Unuttum gidenleri, gidenler dönmüyor geri. Oh, yollarıma çıkma, çıkarsan hiç acımam. Gözlerime bakma, bakarsan dayanamam. Bilirsin sen beni, ne çok sevdim seni. Ah seni bekleyeli belki 14 bahar geçti. Lay la la lay lay lay. Lay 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 lay.